Televizyonlar nefsin hakkı mıdır, değil midir? Belki hepimizin, pek çoğumuzun o mevzuda yanlışları var, doğru yapmıyoruz. O televizyonun başında oturan insanlar çok yönüyle belki çok şeyi kaybediyorlar. Mesela belki bir kitap okumaları bir saat, iki saat televizyona bakacaklarına bir kitap okumaları daha faydalı olabilir. Ama bazen bazı şeyler belki bir kitap kadar yararlı olabilir bazı şeyler. Ne var ki ona inhimak etmemek lazım. Mesela bana çok tesir etmişti diyelim. Bir çağrıyı, bir ebedi risaleti hakikaten belki yirmi defa seyrettim, gözyaşlarıyla seyrettim. İnsanlığın iftihar tablosunun bu sergüzeşti hayatı veya nübüvvet hakikatinin sergüzeştisini orada seyrederken o meselenin devam ve temadisi, senariste ait yanlışlar, yapımcıya ait mantıki boşluklar, bunlar müsellem. Fakat o haliyle bile bazen ruhumuzda öyle ciddi tesirler icra ediyor ki, mesela bir Katsiye yine onu o şeyin, Irak'ın o müstebit hükümdarı yaptı, İranlara karşı yaptı onu. Kendisi ona inanır mıydı, inanmaz mıydı? Sahabe-i kiramın o mevzudaki kıvamı, aynı zamanda fütuhat, arzu ve iştiyakları, hayatı istihkarları. Bu türlü şeyler bazen hani iki üç saat, dört saat belki bir gün bir kitap okuyunca elde edeceğiniz şey orada olabilir. Ara sıra bir nefeslenme olabilir. Kestirmeden bazı şeylere ulaşma olabilir. Ama kitap okuma meselesi adına insanları köreltebilir televizyon. İnternetler de insanları köreltebilir. O işin de tıpkı uyuşturucular gibi bir tiryakiliği vardır. İnsan kendini o işe saldı mı artık bir yönüyle hayattan bütün bütün sıyrılır, zamanını onlar karşısında israf eder. İsraf edilmiş bir zamandır. Hele hiçbir dersi ibret yoksa şayet, insanlık adına bir şey ifade etmiyorsa, milli duygularımız adına bir şey ifade etmiyorsa, ruh ve mana köklerimiz adına bir şey ifade etmiyorsa, bizde manevi bir heyecan uyarmıyorsa şayet, irfan ufkumuza bir katkıda bulunmuyorsa şayet, zamanımız israf oluyor demektir. Bu açıdan televizyonun başında harcanan zaman, zamanın israfı demektir. Bu hayatımızdan çok şeyi orada harcamışız demektir.
Bir de tabii esas dil de katlediliyor burada. Yani insan kitap okurken, belki bir hikaye okurken, belki makul kendine göre, kendi düşünce dünyasına göre örgülenmiş bir roman okurken insan dil adına da bir zenginliğe ulaşır. Fakat orada elin alemin dediği, yani internetin dili daracık, stano gibi bazı işaretlerle alakalı sadece. Bir yönüyle bir dil katli de yaşanıyor aslında ve siz görüyorsunuz o insanları. Kocaman kocaman adamlar konuşurken orada benim gibi ı, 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 evet, ı, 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 on tane ı, ı diyor, bir tane ı, evet şey çıkar, kelime çıkarıyor. On tane ı diyor, bir tane kelime çıkarıyor. Neden? Çünkü o kelime zenginliğimizi katlediyoruz o televizyonların, o internetlerin, o bilgisayarların başında maalesef. Bu açıdan Hazreti Selman-ı Farisi'nin Ebu Katade'ye verdiği ders gibi belki biz de hani şu kadar internet, evet şu çerçevede bir televizyon, bunlara evet diyoruz ama fakat rica ederiz, ibadetü taat zamanını onda harcamayalım, kitap okuma zamanını onda harcamayalım, çoluk çocuğumuzla meşgul olma zamanı onda harcamayalım. Burada canlı bir misal arz edeyim, belki çoktur, günümüzde de çoktur. O internetlerin başında kentleşme ile ben yakın, benim de ıttıla dairem içine giren ailelerin yıkıldığını biliyorum. Evet. Televizyonun başında sabaha kadar oturduğundan ötürü eşi kendisinden ayrılan arkadaş biliyorum. Tertemiz arkadaş, şu anda da biliyorum. Hizmette koşuyor, yerini söylersem iz sürer, bulursunuz gıybet olur. Eşi ayrılıyor kendisinden, alakadar olmuyor. Sabaha kadar televizyonun başında oturuyor, televizyon seyrediyor. Hiç farkına varmadan televizyon seyrederken mübarek bir yuvayı yıkıyor. Cennet yuvasını cehennem köşesi haline getiriyor. Hiç farkına varmadan. Bunlar hukuka tecavüzdür. Bakın ne kadar zararı var. Ama bu mesele iyi bir psikologla görüşülse zannediyorum size daha tatmin edici bilgiler verecektir. Benim dar ufkum açısından ancak bu kadar.